Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Leon'la birlikte yine meradayız. Bakalım nasibimi arayacağım. Tek başımayım bugün. Ya nasip diyelim. Tek başına çulluk avı zor oluyor biliyorsunuz. Çulluk avını bilen arkadaşlar iyi bilir bunu. Nasip de varsa bir şeyler yapacağız inşallah. Tüm dostlara rast gelsin diyorum. Videolarımızı izleyip de destek veren arkadaşlara çok teşekkür ediyorum buradan. Kanalımız 12.500 aboneye geçti. Hızla 20.000'e doğru gidiyor. İnşallah 100.000'leri de göreceğiz en kısa zamanda. Abone olmayıp da seyreden arkadaşlara da buradan çok teşekkür ediyorum. Ayrıyetten. Koca yemiş arkadaşlar. Biraz yiyelim. Evet, hepsini toplamayacağız tabii ki. Bir dahaki ava geldiğimizde tekrar kalsın. Arıyor arkadaşlar. Şu tarafta koku var ama çulluk yok. Fermada arkadaşlar. Buldu.
Evet, aşağıya doğru. Aşağıya çıkacak arkadaşlar. Kaldırdı herhalde arkadaşlar. Ne oldu oğlum? Hani? Çulluk arkadaşlar soğukta, vadilerin içinde. Aha. Güvercin sürüsü arkadaşlar. Güvercin sürüsü geçti. Kanat sesini duymuşsunuzdur umarım. Göremedim ya, çulluk kalktı ben aşağıya inerken buradan. Ya da göremedim arkadaşlar. Kaldıramadı ya da çulluğu. Oh. Aferin. Bak bakayım. Belki başka da vardır.
Hani oğlum? Hani? Konmuş mu buraya? Nerede? İnşallah buralardadır. Bak bakayım. Evet arkadaşlar. Leo bir tane uçurdu. Hadi getir oğlum. Şimdi attım kamera kapalıyken. Buradan uçtu. Son anda gördüm, attım. Bu tarafa düştü arkadaşlar. Evet. Haydi. Aferin. Al da getir. Aferin, getir. Getir babam. Evet, burada bir yere düştü arkadaşlar. Evet, orada bir yere düştü. Aldı kokusunu. Fişeğimi de doldurayım. Evet, aldı kokusunu arkadaşlar. Getir. Kap. Kap. Evet, ta dikenin içine düşmüş. Yani almam imkansız. Kap. Kap. Hadi oğlum, bul onu. Getir. Al da getir. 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 Aferin. Getir. Getir. Evet arkadaşlar, oraya dalın üstünde. Kanat kırma düşmüş şuraya. Bakın çulluk orada. Kap. Getir. Getir. Aferin.
Getir oğlum. Aferin babacığıma. Getir. Getir. Aferin. Gel bir seveyim. Gel. Aferin. Aferin. Gel bir seveyim. Ha? Aferin. Aferin oğluma benim. Getir. Hadi al da getir onu. Hadi babam. Getir onu. Aferin. Niye bıraktın oraya? Oraya niye bıraktın? Evet. Çulluğumuz arkadaşlar. Çok şükür ilk çulluğumuzu aldık. Çok şükür arkadaşlar. Aferin. Az daha gidiyordu arkadaşlar. Son anda atabildim. Evet arkadaşlar, bu ormandan şüpheleniyordum. Daha doğrusu bu korudan. Buraya yaklaştım. Leon'un ferma vermesini beklemek istedim. Kamerayı açmak için. Biraz ormanın içlerine girip. Leo daha ormana girince bir ses duydum. Havaya baktım. Üstümden çulluk geçiyor. Şu görmüş olduğunuz güzellik geçiyor arkadaşlar. Kaçtı dedim ama son anda döndüm. Bir tane tek el atabildim. Ve düştü. Düşer düşmez açtım zaten kamerayı. Gördünüz ondan sonrasını da. Ava devam arkadaşlar. Tüm dostlara rast gelsin diyorum. İnşallah ikileyebileceğiz mi bakalım. İkilemeye çalışacağız çulluğumuzu. Geçen de buradan bir tane kaçırmıştım. Atamamıştım arkadaşlar. Bu sefer aldık onu. Aha. Gel. Aha. Aha. Gel. Gel buradan gir. Gel Leo. Leo. Gel. Aha buradan. Aha. Hani bak bakayım.
Çok pisti hayvan. Gerçekten çok pisti. Arkadaşlar defne yaprağı. Gene defne yapraklarından toplayacağız. Evet, her taraf güzel defne yaprağı. Biraz şu poşeti doldurayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir av gününün daha sonuna geldik. Yaklaşık 3 saatlik bir koşu yaptık. Bir tane fermada kalktı, göremedik. Bir tane fermasız ormanın içerisinden kalktı. Gene Leo'dan ürktü ve başımın üzerinden geçerken arkadaşlar son anda yetiştirebildim. Evet, Leo da getirdi, buldu çok şükür düşen kuşumuzu.
Tek kişi ancak bu kadar diyelim bugünlük. Daha ileri sizlerin olur inşallah. Bir sonraki avda, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Videolarımızı izliyorsanız arkadaşlar beğenilerinizi unutmayın lütfen. Bizlere destek olan arkadaşlara buradan çok teşekkür ediyorum. Kanalımız 12.500 aboneye geçti. Hızla 20.000'e doğru gidiyoruz. İnşallah 100.000'lere ulaşacağız sizlerin sayesinde. Biz de görüyorsunuz sizler için bu sıcak günde bile çulluk avına çıktık. Sizlere bir nebze de olsa ava çıkamayan arkadaşlara ya da merak eden arkadaşlara bir şeyler gösterebilmek için nasip bu kadarmış. Sağlık olsun diyelim. Sağlıcakla kalın. Aferin oğluma. Aferin.